Merhaba, bugün Maraş Caddesi'ndeyiz. Gençlerin yatırım aracı olarak borsaya yönelmesini nasıl değerlendiriyorsunuz sorusunu vatandaşlarımıza yönlendireceğiz.
Borsaya girmesi tabii ki yenilikleri yapması iyidir. Gençlerin atılım için ileriye yönelik hareketler yapması iyidir. Fakat buna rağmen bilmediği hiçbir yola girmemesi lazım. Mesela kur korumalı altın döviz mevduat hesaplarını devlet destekli işte BES olayları var. Bunların daha da güvenceli ve garantili olduğunu düşünüyorum. Ama illa da gençler diyorsa ki ben abi X bir firmanın borsadaki hissesinin yükselişini, alçalışını güzel takip ediyorum. Yapmanızda fayda var. Atılım güzel bir şey.
Vallahi bu gençlerin borsaya yatırım e, için yöneldiğini sizden duyuyorum. Bilgim yok o konuda.
Son zamanlarda üç kat arttı gençlerin yatırım aracı olarak borsaya yönelmesi.
Sizden duydum ilk defa, hiç bilgim yok.
Ya ben yapıyorum, altın yapıyorum aldığım parayı. Çalışıyorum da. Hepsini altına yatırıyorum.
Al, borsayı kullanmıyorsunuz yani.
Yok, altın yapıyorum.
Bu şartlarda hiçbir şekilde kolay para kazanılmıyor. Devam etsinler, yapsınlar. Hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Ben destekliyorum.
Felaket olarak değerlendiriyorum. Kesinlikle doğru değil. Allah korusun, ümidi olmayan Türk gençleri borsaya yöneldiklerinde, yarın kaybettiklerinde intihar edebilirler. İntihar vakalarıyla beraber karşılaşılabilir. Çünkü genç insan umudun tükendiğini zanneder. Parasını kaybettiği an intihardan başka çözüm bulmayabilir. Bu vesileyle beraber gençlerin borsaya yönelmesini ya da yatırım yapmasını kesinlikle doğru bulmuyorum.
Ben gençleri yatırım yapmasını istiyorum ve daha daha ileri gitmesini istiyorum. Çünkü gençler geleceğimiz için ve Türkiye'nin geleceği için her zaman arkasındayız ve yatırım için de her zaman arkasındayız.
Çok güzel bir şekilde değerlendiriyorum. Yalnız akıllı bir şekilde oynaman lazım. Yani e, satışları, ondan sonra cirolarını, ondan sonra şeylerini, bilançolarını, bunları şey, e, güzel bir analiz etmen lazım. Analiz ettikten sonra borsa güzel. Ama ikide bir de halka arza girme. Halka arza girdikte ve bunun arkası şeyi yok. Diyeceğim bu kadar.
Gençlik teknoloji çok iyi kullanan bir nesil artık. İletişim çağında yaşıyoruz. Dolayısıyla para kazanmak da cazip. E, gençlerimiz oturduğu yerden, bilgisayar başından en kolay bir şekilde para kazanmanın yolunu arıyor. Doğal olarak bir şey. Günümüzün de çağında kaçınılmaz bir şey. O yüzden mantıklı bir şey.
Yani şu anda ekonomik yani ekonomi gençleri bayağı yoruyor. Gençler de ufak ufak yatırımlarla önlerindeki örneklerden mesela yani finansal olarak büyük bir yatırımlar falan beklemiyoruz yani, yani yapmıyorlar ama küçük yatırımlarla büyük paralar borsadan yavaş yavaş kazanmaya başladılar ve örnek olarak büyüklerinden falan örnek alıyorlar. Şu anda halka arzlarda zaten az çok harçlık babında kazandırıyor öğrenciler. Ben de şu anda borsayla ilgileniyorum. Yani bayağı bir birkaç yıldır falan borsayla ilgileniyorum ben de.